Konuğa dublaj. Sıradaki turun ismi Konuğa Dublaj ve ilk olarak kim geliyor?
Biz gelelim bu sefer.
Biz gelelim.
Cümbüş geliyor ve Cümbüş'e kim yapacak?
Cümbük.
Zuhal Topal mı dublaj yapacak yoksa Rasim Öztekin mi?
Zuhal işte.
Zuhal Topal.
Emin misin?
<laughs>
Seni istiyoruz.
Birimize
Tuhaf olmayacak mı?
idare edeceğiz ya.
E, hadi bakalım.
Peki.
Kime yap?
Şimdi Zuhal Topal ya Yiğit'i ya Burak'ı ya da Ayhan'ı seslendirecek. Kimi seslendirecek?
Seçiniz birimizi.
Burak.
Burak'ı seslendirecek.
Mevzu ne?
Şimdi mevzuyu hep beraber alacağız. Bir e, çıkış nok- noktası alacağız sizlerden. iki bin sekizde yapamayacağım diyeceğiniz bir şey.
Ne oldu? Donlar monlar bitti hep değil mi?
Evet. Askerlik. Askerlik. Peki. Teyze. Efendim? Evlenmeyeceksin. Kararlısın.
Evet.
Peki. Evlenmek. iki bin sekizde evlenmeyeceğim dedi teyzemiz. Ee, Zuhal Topal Burak'ı seslendirecek. Hep beraber sayıyoruz. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Baba ben artık büyüdüm.
Evet kocaman oğlan oldu. Şu gözlerinin içindeki ışıltıya bak.
Evet. Seni biriyle tanıştıracağım baba.
Gerçekten mi? Ah Allah'ım, ah Allah'ım mutluluğa bak.
Evet baba.
Ay.
Ah, ah benim güzel kızım. Hoş geldin. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk, öpeyim amca.
<laughs> Nasılsın evladım? Nerelerdensin? Kimlerdensin bakayım?
Ee, ben Kasım e, ben şey Kasımpatı çiçeklerinin yetiştiği Mersin'den geliyorum.
Ah,
<laughs> Ayhan'la da orada tanıştık.
Baba Mersinli çok sıcakkanlı baba.
<laughs> Canım.
hakikaten ne tatlı şeymiş ya.
Vallahi acayip sıcakkanlı baba. Baba bundan yapacağım çocukları düşünsene.
Ah!
Ayhan saçmalama, ne çocuğu saçmalama, biliyorsun durumumu. Babana söylemedin değil mi? Ha?
Söylemedim.
Belli oluyor.
Çocuklar,
Baba.
Ne diyeceğiz şimdi?
yoksa benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok vallahi Allah belamı versin saklamıyorum.
Ay, <laughs> ey şey, vallahi ne desem, ay, mutlu bir haber vermek için buradayız tabii.
Kızım, kızım lütfen sen söyle. Ah!
<laughs> Ay, evet. <laughs> Ayhan ne yapacağız?
<clears throat> Yemeğe oturalım mı babacığım?
Ha, Allah vermesin.
E hadi oturalım madem.
Artık yemeğe buyur.
Ay ben toktum ama yedim de gel. Aa ne zahmet ettin.
Aa olmaz. Allah aşkına.
Olmaz, Allah aşkına oğlum.
<laughs> Ay gerçekten ama.
Allah aşkına. O, hayır, hayır.
<laughs> Ay tamam o zaman otur.
Buyur lütfen.
Yemeği babam yaptı ya.
Ay ellerinize sağlık amca.
Hepsini babam yaptı.
Ee, oturayım bari.
Ha?
Ay.
O canım benim.
Ah rahmetli Pakize Hanım, şu günleri görebilsek.
Ay evet Ayhan bahsetmişti, başınız sağ olsun, pek de güzelmiş.
Ah ah. Hele senin.
Ben de annemi kaybettim biliyor musunuz geçen yıl.
Başın sağ olsun kızım.
Başın sağ olsun. Baba, e, çok doğal kendisi tavuğu eliyle yiyor.
Sağ olun, sağ dostlar sağ olsun.
Ye kız.
<laughs>
Hadi ye kız. Ye kız.
Ay budundan alayım şöyle hoşurt diye. <laughs> Çok güzel.
Baba baksana ne kadar tat.
Elinize sağlık. E, sos olarak ne kullandınız bunda?
Ee, normal ketçap.
Ay yapmayın, sanki bir başka bir şey var içinde. İçim kıpır kıpır oldu yiyince.
Yok yok, bizim ailemize yakınlıktandır o.
Ay yapmayın el kol. Allah size <laughs> çok ay çok sevdim sizi amca. Ay öpeyim mi? Ay öpeyim öpeyim canım canım canım.
Baba çok mutluyum.
Ay Allah'ım ne tatlı kız.
Canım.
Ay
Şirin kız sana.
Ay öyle ya.
süper kız. Ay canım benim, bıçıklayacağım ben bunu.
Ay. Ay Ayhan dur.
Dayanamayacağım. Dayanamayacağım, dayanamayacağım, dayanamayacağım.
Rahat dur. Ayhan silikonları patlayacak.
Kız yerim seni ben, yerim.
Ayhan bir dakika. Ayhan dürtme.
Yerim seni.
Ay Ayhan şu an babanın yanında utanıyorum.
Ya pardon ya, sandalyeye döner.
Tamam ben bir bakkala kadar gideyim de geleyim madem.
Ay ben geçseydim. Ay amca ne?
Dur.
İyi gidiler.
Baba.
Sen. Ayhan geberteceğim seni. Ay nasıl söylemezsin bunu babana? E nasıl açıklayacağız? Anlamayacak mı sanıyorsun? Biraz saf galiba senin baban bu arada. Ha?
E, babam çok akıllı.
Ee?
Olayı çakmış olabilir.
Yapma.
Vallahi billahi olayı çakmış olabilir. Gel, gel, gelir şimdi bize hemen söyleyebilir.
Nereden anladı? Ne söyledi?
Langadanak suratına söyler. Babam açık sözlüdür.
Ay onun için mi çıktı dışarı acaba? Bir şey mi plan?
Şatır.
Ay yapma bir elin kolu rahat dursun.
Efendim?
Ay geçen gün... Geçen gün de zaten yeni botoks yaptırmıştım. Öyle sevme diye patlattın, ağzım gözüme kaydı.
Ya sen ne diye botoks motoks?
Zekalı.
Senin doğal güzelliğin yeter ya. Babam geliyor.
Ay yapma hayatım ya. Zaten şu bıyıkları yok edeyim diye kaç seans epilasyona gittim. Manyak mısın sen? Niye getirdin beni babanla şimdi tanıştırmaya? Ha?
Evleneceğiz ya.
E ama nikahta görüşecektik, karıştırmayacaktık aileyi falan durumumdan dolayı.
E, <laughs> e geldik artık, itiraz etme sen de ya. Otur, adam geliyor bak. Sakin ol.
Bana bak, ay, ay geliyor galiba.
Geliyor, geliyor.
Sıkıştım orama burama.
B, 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 B.
Bir dakika. <laughs> Canım. Canım. Yani biliyor musunuz o kadar güzel bir evlat yetiştirmişsiniz ki. <laughs> Tebrik etmek istiyorum elinizden, yanağınızdan, gıdınızdan öpmek sizi çok seviyorum. Sevdim yani. Artık siz de benim bir babam sayılırsınız. Evet. Ay ne oldu? Ne oldu? Ha ellerim evet ne kadar küçük değil mi parmaklarım?
Evet.
Ulan bu eller.
<laughs> Evet. Ay nasıl marifetli o eller. O eller var ya bir gelin bize ben size mantı açacağım vallahi bu eller.
Baba bir marifetli.
Ay bir dakika. Ay amca ay sapıklama bana Ayhan.
Baba aa, ayıp oluyor baba.
O ne lan?
Baba ne yapıyorsun ya? Aa.
Kim ulan bu?
E, zevcem.
E, zevcesi olacağım. Çok
Burada bir
Olacak.
sevdik birbirimizi.
acayiplik var.
Bir dakika tamam pas ben bir dakika bir dakika bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Hiçbir şey yok baba bak.
O şırt.
Ha! Ayı gibi bir adam.
Ya.
Ne yapalım?
Ya.
Ama tercih meselesi. Sevdik birbirimizi, anlaşıyoruz, yuva kurmak istiyoruz. Ee, Hollanda'da evleneceğiz biz.
Ha.
Gelirseniz başımızın üstünde yeriniz var.
Laf ağzımdan aldı. Baba Hollanda'da evleneceğiz. Hollanda izin vermezse Belçika'ya kayalım diyoruz.
Ben sizi hakikaten yalnız bırakayım.
Ay, bir dakika. Bir, bey amca.
Baba.
Ne olacak şimdi?
Ee, baş başa kaldık.
Ha? Ne yapalım?
Bebeğim.
Ev fantezisi mi?
Oh my God.